Değiliz. Şimdi ben bir şey fark ettim.
Ama siz sahada görüyorsunuz yani.
Bizim sahada ama işte az önce onu söylüyorum. Bizim sahada genelde onu kırmamız lazım. Genelde biz sahada çok daha fazla bize zaten gönül vermiş seçmenle oturup konuşuyoruz. Onlarla görüşüyoruz. Onların isim konusunda bir şey yok. Onların hep bizim kulağımıza söylediği şu: aman ne olur hata yapmayın. Doğru ismi seçelim. Doğru kişiyle gidelim ve bu seçimleri alalım. Yani oradaki seçmen masayı da bir arada tutmamız konusunda çok fazla bize tavsiye var.
Peki masa dağılır endişesi var mı? Baskı var.
Özellikle Millet İttifakı'nın seçmeni konusunda var.
Masa konusunda da var.
Hatta şöyle bir şey de yaşadık. Onu kontrol ettiriyorum. Hakikaten iyi çalışıyoruz biz. Yani İstanbul İl Başkanlığı olarak bunu kendimi <laughs> övmek için, teşkilatımı övmek için söylemiyorum. Bir hakkı teslim etmek için söylüyorum. Her cuma cumartesi binlerce insanla temas ediyoruz. Bu şey değil. Hani laf değil. Yani bu geliştirdiğimiz yazılımla sisteme giren veriler üzerinden. Çok net olarak söylüyorum bunu. Şimdi orada mesela enteresan bir iki ilçede oldu. 3'e çıktı, 4'e çıktı. Bazı esnaf ziyaretlerinde çok enteresan bir dil birliği gördük esnafta. Ya kalkın o masadan. İşte siz şöyle tek başınıza vesaire olsanız, sonra bir şeyi fark ettik. Önden bu talimatın bazı yerlere verildiğine, gelirlerse muhakkak bunu söyleyin.
AK Partililer mi yapmış?
Bilemiyorum kimin yaptığını <laughs> ama bunu söyleyin.
Yani AK Partililer oradaki esnaflara demiş ki İYİ Partililer gelirse kalkın değil mi diye demişler.
Şimdi bu yani bu altılı masanın
Bu AK Partili esnaf o zaman yani.
Vallahi büyük akılmış, üst akıl o zaman AK Parti.
CHP.
yani bize sempatisi olmayan ya da bizden yana tercihte bulunmayacaklarda özellikle bunu çok duyuyoruz. Ama bunların bir kısmı şey, yani 3-4 ilçede buralara önden bunun söylendi. Geldikleri zaman muhakkak bunun altını çizin. Dolayısıyla bizim seçmenimizin altılı masanın bir arada kalması yönünde muazzam bir arzusu var ve bize hep bir telkini ve uyarısı var.
Önemli.
Fakat diğer tercihleri farklı olan <laughs> seçmenin de
Öyle kaygıları var.
o masanın gücünü belki fark etmiş olmanın getirdiği bir psikoloji.
Bir şöyle
Altı masanın muhafaza edilmesi yönünde çok çok ciddi bir şey var bize. Talep var. Çok da ben kıymetli buluyorum. Bir arada kalmasın.
sizin bu Mansur Yavaş'la ilgili sözlerinize CHP ve biraz daha sol çevrelerden de şöyle bir eleştiri geldi. İYİ Parti zaten sağcı bir parti, işte milliyetçi bir parti. Bunlar solcu ya da sosyal demokrat, işte Alevi, işte Dersimli bir aday değil de ile milliyetçi, sağcı bir aday istiyorlar diye böyle bir, siz de görmüşsünüzdür böyle yorumlar. Hani İYİ Parti sağcılar istiyor, işte CHP istemiyor gibi.
Gördük.
Sizin oradaki temel şeyiniz ideolojik mi yoksa hani genel olarak hani seçilme şansı ile ilgili bir mesele mi bu?
Değil Yıldıray Bey, ben çok daha fazlasını gördük. Çok daha ağırlarını gördük. İşte İYİ Parti'nin ipiyle kuyuya inilir mi? Kötü milliyetçiler gidecek, iyi milliyetçiler mi gelecek? Yani böyle eleştiriler okuduk. Sizin Eylül ayında bir yazınız vardı. Benzer, yani hani böyle bu minvalde değil ama bu eleştirileri okuduk. Bunlar kıymetli. Bunlarla ilgili AK Parti'nin yaptığı gibi bir kendisini eleştiren, kendisiyle ilgili farklı düşünen kesimin üstünü çizme, linç etme, hain ilan etme gibi bir hatanın içine de biz asla düşmeyeceğiz. Bunları okuyacağız, anlayacağız. Nerede kendimizi yanlış ifade ettiğimizi düşünüp kendimizi ifade etmek durumunda olacağız. Bu çok kıymetli. Fakat yani fakat deyip ondan sonra bambaşka bir şey söylemeyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Orada